Aralarında Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nin de bulunduğu beş şehir hastanesini işleten Rönesans İşletme Hizmetleri Danimarkalı şirkete satıldı. Rekabet Kurumu Danimarkalı şirketin hisselerin devrini onayladı. Aralarında Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nin de bulunduğu beş şehir hastanesini işleten Rönesans şirketini sattı. Adana, Yozgat, Elazığ, Bursa'yla İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanelerini işleten Rönesans Holding bu alandan çekilme kararı aldı. Sağlık Bakanlığı ile kamu özel işbirliği modeliyle hastaneleri inşa eden grup, sağlık yatırımlarını işleten Rönesans İşletme Hizmetleri şirketini Danimarkalı şirkete devretti. Rekabet Kurumu bugün söz konusu devir işlemini onayladığını duyurdu. Yapılan açıklamada Rönesans Sağlık Yatırım Anonim Şirketi ve Şam Yapı Anonim Şirketi elinde bulunan Rönesans İşletme Hizmetleri Danışmanlığı nezdindeki hisselerin yaklaşık yüzde yüzünün I S S Tesis Yönetim Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından devralınması işlemine ilişkin olarak da Rekabet Kurulu on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarih ve yirmi bir otuz bir Taksim dört yüz bir iki yüz üç sayıyla ilgili işleme izin vermiştir denildi.